Mısın? Başla bakayım. Tamam. Yanındakini al. Güzel. Devam et. Güzel. Güzel. Başla. Yaklaş biraz daha. Güzel, çok güzel. Devam et. Çok güzel attın. Ha, tüm gücünle. Odaklan. Tamam, olsun olsun. Al al al. Yerden al topu. İleriye doğru atım. İleriye doğru. Devam et. Süper be. Devam et. Başla. Stop. Evet. Bu sefer solundan geliyorsun buradan, tamam mı? Hazır mısın? Başla. Dur. Bir daha aynı yerden. Eski yerine. Evet. Şimdi son kez aynı yerden bu şekilde geliyorsun. Hazır mısın? Başla. Evet, evet. Güzel. Şimdi gene solundan bu şekilde geliyorsun. Başla. Evet. Hadi. Tamam. Güzel. Evet. Bir daha. Güzel. Topu böyle bekle, tamam mı? Ellerin böyle olsun. Heh. Yüzüne gelmesin. Evet. Al sen de. Güzel. Bir daha. Aferin. Devam et. Göğsüne doğru at.
Evet. Güzel. Gel.
Böyle tut.
Tamam, ben yardım edeyim burada.
Hiç, hiç bırakma.
Tamam. Ama sen de kendini koru. Tamam. Evet. Burada şimdi sürünüyorsun şeye kadar, Dubai'ye kadar. Evet. Aferin. Sonuna kadar. Güzel. Aferin. Go. Güzel. Güzel. Bir daha. Evet. Yürüme ama orada yürüme. Evet. Burada destek oluyorum sana. Hadi gel. Yavaş, yavaş. Sürün, sürün, sürün. Şöyle. Heh. Tamam, şimdi bırak elimi, bırak elimi, bırak elimi. Heh, yürü. Bak kendin yapabiliyorsun aslında. Değil mi? Evet, dön şimdi bir daha tersine git, tersine git.
Düşüyorum.
Merak etme, tamam ben yakındayım. Sen yürü.
Düşüyorum.
Tamam dön. Tamam şimdi elimi bırak, devam et.
Hayır, hayır, düşeceğim.
Hadi düşsen de yere düşeceksin. Çok hani yüksek değil zaten. Yürü bakayım. Heh. Bak bu kadar. Evet. Heh. Aferin. Gel şimdi çık oraya, çık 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 çık. Yardım istiyor musun? Kendin çıkabilir misin?
Çıkamayacağım.
Çıkamayacağım mı?
Yap.
<laughs> Dur ben şey yapayım sana. Gel. Heh, yürüyebilir misin? Dur.
Korkuyorum.
Yürüyebilirsin bence ya, bir dene.
Korkuyorum, düşeceğim.
Yavaş yavaş yürü, yavaş yavaş, çok yavaş. Başla. Evet. Koş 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 koş. Tamam, burada yürü biraz, yürü biraz, yürü. Biraz yürü, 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 yürü. Pencereye kadar yürü, pencereye kadar. Koşmaya başla. Başla. Tazı gibisin ha. Tamam, burada biraz yürü, yürü. Yoruldun mu? Bir tur daha çıkar mı? Tamam. Hazırsan. Koş.
Kalbim çarpıyor.
Tamam. Tamam. Yavaş yavaş yürü yürü yürü. Başla. Ama hızlı yap, koşarak git. Evet, devam et şimdi, gel gel gel. Evet. Kaleye koş koş. Güzel. Geri gel hemen. Tam topu bırak artık, gel. Ama hızlı. Ben yavaş yapmanı istemiyorum. Hızlan. Evet. Geri gel şimdi. Evet. Vur bakalım. Aferin. Evet, şimdi geri gel, geri gel, geri gel, tamam. Bir tane daha takıyorsun. Evet. Güzel bir şut olsun hadi. Güzel, güzel. Devam et, geri gel, devam et. Bir tane daha. Evet, şimdi sağ ayak, sağ ayak. Tamam, oo çok iyi. Devam et, gel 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 gel. Bir tanesini atladık ama olsun. Evet, geri gel, geri gel. Bir tane daha tak, bir tane sadece. Evet. Koş topa. Güzel vur ama, güzel. Süper. Gel şimdi geri, gel gel. Bir tane daha tak, bir tane daha. Evet, tak onu. Koş şuta. Koş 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 koş. Güzel. Gel gel, son son son. Şu beyazı da sarıya tak. Hadi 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 son. Evet. Topa koş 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 koş. Güzel. Aferin. Acele etme ama. Heh. Devam devam devam. Aferin. Vücudun dik olsun. Aferin. Devam et.
Çok iyi. Çok iyi. Devam et. Aferin. Tamam tamam güzel. Güzel sektiriyorsun. Şutunu at, tamam şutunu at. Çok iyi. Kırmızı. Evet. Tamam geri gel. Olay bu, anladın değil mi? Tamam. Ama isabetli atman lazım. Topları buraya koyalım biz. Yardım etsin. Bekle. Kırmızı. İsabetli atacaksın. Niye atamadın? Al topu yerden. Kırmızı. Evet at, at içine. Şimdi geri gel sektirerek. Bir tane top al oradan. Al top. Beyaza doğru gel sektirerek. Beyaza doğru. Beyaz nerede? Evet. Evet. Aferin. Geri dön şimdi. Al top yerden. Şimdi sarıya. Sektirerek. Aferin. Aferin. Olsun olsun. Bırak topu şimdi. Beyazı. Tamam. Kırmızı. Evet. Tamam, topu almadın eline. Topu alıp içine atacaksın sepetin. Ya şu ayağınla topu alacaksın. Sepete atacaksın, tamam mı? Bir daha çekiyorum. Git. Beyaza bırak. Beyaz Dubai'ye. Evet. Güzel. Tamam, önemli değil, önemli değil, önemli değil. Toplarız onu. Git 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 git, top al oradan. Küçüğü al, o biraz büyük. Küçüğü al. Tamam, aferin, aferin, aynen. Kaldır ama, kaldır onu, elindekini. Evet. Sarıya bırak. Götür bakayım. Aferin, düşürmeden.
At içine. Güzel. Gel şimdi küçük bir top al. Ama biraz hızlı. Evet. En alttan tut, en alttan. Kaan, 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 en alttan tut. Sarıya, sarıya bırak. Sarı. Aferin. Gel bir daha. Gene aynı şekilde al, beyaza bırak bu sefer. Evet. Pardon, evet, evet, ucunu tut. Kaan, en altta tut, en alttan. En alttan tut. Aynen. Aynen. Beyaza git o zaman. Koş beyaza. Evet. At içine gel. Şimdi gel koşarak. Evet. Şimdi ucundan en alttan tut. En alttan kırmızıya git. Kırmızı nerede? Kırmızı nerede? Gel şimdi. Biraz daha dikkat, tamam mı? Sarıya bırakacaksın. Çok yavaş git, tamam mı? Yavaş yavaş git. Git git. Yavaş yavaş eğ bakayım. Eğ, eğ, evet. Bırak içine. Aferin.